Merhabalar. Benim bugün ajandam geldi. Sizlere daha detaylı, daha yakından göstermek istiyorum. Özellikle sizlerin almasını istiyorum. Bunun sebebi de biliyorsunuz bizim eğitimlerimiz oluyor. Ve eğitimlerimizdeki not tutmamız bizim için son derece çok önemli. Ve bizim planlamalarımızı, stratejilerimizi böyle bir deftere planlamamız gerektiğini düşünüyorum. Neden peki düşünüyorum? Normal bir deftere de yapabiliyor olabilirsiniz. Ama böyle bir defter en azından sizlerin motivasyonunu arttıracağını ve kendinizi özel hissettireceğini düşünüyorum. Hemen gelin detaylı bir şekilde ajandamızı inceleyelim. Ajandamız öyle küçük göründüğüne bakmayın kızlar. Gayet büyük ve idealdir. Ben çok gördüğümde keşke iki tane daha alsaydım dedim. Şöyle hemen açayım. Rengi nar çiçeği ve kırmızı rengine, daha doğrusu kırmızı rengi gibi ama nar çiçeğine daha yakın bir renk. Böyle kapağı var, aynı şekilde koyabilirsiniz. Üzerinde Farmasi 2021 yazıyor. Açtığınızda ilk tabii ki de ekranınız, daha doğrusu ilk sayfanız Hakan Tuna'nın bir dileği mevcut aynı şekilde. İkinci sayfasını açtığınızda